Atlarsam atlayacağım.
Evet. Önce sen atla ama. Benim korkum geçsin. Kardeş ama kendini çekmen lazım şimdi. Beraberiz.
Herkese selamlar.
Oha oğlum İsa. Senle rahat bir 2 yıldır falan görüşmüyoruz galiba.
Aynen, en son sen Almanya'ya gitmeden önce görüşmüştük.
Tam benim o bunalım <laughs> dönemlerimde.
Sen Almanya'ya gittin, geldin, geldikten sonra da bir sene kadar öyle görüşmedik. Bir sene oldu mu Almanya'dan geleli?
Evet. O kadar olmadı ama bayağı oluyor.
Yani
Bayağıdır da konuşuyoruz böyle ama hani ikimizin hayat şeylerinden bir denkleşemedik. En sonunda artık dedi ki adam buluşalım dedi.
yani artık bir noktadan sonra dayanamadım yani.
İyi oldu yani.
Bir de dibimde oturuyor. Hani 20 dakikalık bir mesafemde oturuyor.
Gerçekten hani sürekli salonlara falan ders vermeye gelirken de dibine kadar geliyorum yani. Görüşemedik.
En son dayanamadık.
Ve buluşamayıp buluşamayıp bugün Kerpe'ye, Kefken'e geldik abi adamla.
<laughs>
Şu an durduk bir baksana. <laughs> Evet.
Ve işin garip tarafı kararlaştırmamız şu şekilde oldu. Ben ona sordum. Dedim ki yani şu gün müsait misin? Dedi ki o gün Kerbe'ye gidiyorum, gel. Ben de dedim ki tamam. <laughs> Başka bir şey demedim yani.
Ya bir de sanki şey böyle hani insanlarla gidiyormuşum gibi demişim değil mi? Kerpe'ye gidiyorum hani gel. Adam gel ikimiziz yani. Böyle.
Şu an başka kimse yok.
<laughs>
Soruyorum başka gelecek birisi var mı? Hayır, tek gidecektim diyor.
Oğlum istedim ya, farklılık yapmak istedim. Bayağıdır keşife çıkmıyorum. Yaz geldi. Almanya'da zaten en çok bunun yoksunluğunu çektim. Yani böyle kafana göre bir yere gezip zaten hava bok gibi hani bir yaz videosu falan çekeceksin, yapamıyordum. Ve şu an burada yaz başladı. Ada dışında hani her suya girmek istediğimde İzmir'e gidemem. Bana yeni yerler lazım. O yüzden bugün seninle bir keşife denk geldik. Umarım güzel bir yer buluruz. Atlanacak, yüzülecek.
Böyle bir kafa göz patlar demeyelim.
Yok yok, sakin sakin.
<laughs>
Şey yani.
Böyle daha chill takılmalık.
10 metreden kafanı kolay kolay patlatamazsın.
<laughs>
Bilmiyorum burada o kadar yüksek yerler var mı da pembe kayalıklar mı? Pembe kayalar mı? O tarz bir yere geldik şu an. İsmini duyardım. Ama hiç gelmedim ve tam olarak atlanacak yerler neresi? Nerede güzel kayalıklar var? Şu an park ettik. Aramaya koyulacağız bakalım. Aha, şurada zaten gençlik. Yiğit. <laughs> Atlıyor. Burada tatlı bir iki, herhalde 2-3 metredir. Buradan götümden sallıyorum, çok uzakta.
Baksana oğlum şuralara, her yer çok güzel duruyor ya. Evet, indik. İner inmez zaten çok tatlı kayalıklar var. Güzel su birikintileri var. Keyif için bile güzel bir yer gibi görünüyor. Şurada zaten gençlik atlıyor. Yaklaştık iyice oraya.
Zaten baktık bir yer bulamadık, sandalye getirdik oturup.
Aynen, en kötü sandalyede çömeriz.
Emekliliğin tadını çıkaran dayılar gibi.
Ama yani şu anki görünürde en az bir 2-3 farklı atlanacak yükseklik var gibi. Şuraya baksana oğlum, gölgelik bile var insan. Tatlı. Tanımalarına kaç veriyorsun?
Abi sen Barış Top.
Başka bir isim vermesin de.
Aynen.
Selamlar. Güzel mi su? Burada daha yüksek atlanacak yer var mı?
Yok vallahi ya. Burası var.
Okey.
Kafayı yapıyor. Takla atacağım mı?
Efendim?
Takla atacağım mı?
Takla atarız ya. Keşke daha yüksek olsaydı da.
Ama güzel.
Kartal Kayalar var, orada daha yüksek.
Buraları biraz atlayalım. Pembe kayalıklar şey olarak çok duydum böyle görsel olarak güzel geliyordu da.
Güzel yere geldik bu arada.
İşte atlanacak yüksek yer var mı bilemediğim için çok.
Yüksek yer Kartal Kayalar var.
Oraya da bakarız bir ara ya. Buradan uzak mı?
Ya çok uzak değil. Ne kadar ki? Buralarda yani yakın o da.
10 kilometre.
10 kilometre mi abi? Tamamdır, sağ olasın.
Kumcağız biliyor musun?
Efendim?
Kumcağız.
Yok, bilmiyorum.
Bak şu karşısı oluyor şu ileride.
Tamamdır.
Yani bu tarafa gidiyorsun. Kerpe, Kumcağız, oradan Kerpe'ye gidiyorsun ama çadır kurmak yasak.
Hı hı. Anladım. Yok, ben sadece atlamak için şu an.
Çadırlık bir şeyimiz yok.
Orada 3-4 yerde var mesela atlama yeri. Yani sadece o Kartal Kayalıkların yanında bu tarafta da kayalıklar var. Oradan da atlayabiliyorsun.
Anladım. Çok teşekkürler. Güzel.
Çadırlık bir işimiz yok.
Aynen.
Yey.
Güzel.
Sıra sıra mı? <laughs>
İyi misin? Atlıyor musun?
Geldim.
Bir tek dikkat et, GoPro'yu düşürme. Bulamayız burada, derin gibi burası.
Aynen. Zaten o yüzden sordum, dedim acaba atlasam elimden kayar mı diye de.
Oo, vallahi çok iyi. Helal olsun. Güzeldi. <laughs> Güzel. Aşağıdan da çekmek lazım ya. Çok iyi lan. Bu arada bayağı takla öğrenmek ve pratik yapmak için çok güzel bir yüksekliği var.
Böyle ne çok yüksek ne çok alçak.
İyi, buradan biraz çalışalım.
Abi çok iyi ya. Oh.
Barış bir de sen göster adamlara değişik bir şey.
Ben şu an deneyeceğim şeyde düşeceğim ya. Evet yaptım. Çok kötü yanacağım ya. Harika.
Hesaplamalar yapılıyor. <laughs>
Sırtım yanacak. Gel. Güzel.
İyiydi.
Götü yaktık.
<laughs>
Efendim? Yandı yandı.
Ağzını
Gözü kapatıyor alıyor.
Abi.
Kaç takla attın öyle?
Buraya geldik, herkes diyor ki abi sen YouTuber musun? Abi sen taklacı adam değil misin?
Bir de yüksek ya. Abi adamın yaptığını gördün mü?
Dünyanın neresinde?
Abi iki tane ters bak takla atıp balık girer misin?
Yok. <laughs> O kadar ince ayar yok.
<laughs> Bizde bodoslama var abicim.
Tam bir tane gir abi.
Daha demin iki tane döndüm havada. Ne istiyorsunuz? <laughs> Bize gayet güzel ama herkes atlayamaz buradan. Hepinizi tebrik ediyorum. Güzel yani.
Benden zor atlamayı kesin.
<laughs>
<laughs> Yok yok, devam devam.
Devam devam.
Kim var yanında?
O gençlik ruhunu görelim. Atlayın.
Apo sadece izleyin abi. 5 izle Apo.
Abi buralarda büyüyen insanların böyle güzel balıklama atmasına bayılıyorum ya.
Değil mi?
Şu olayı denesek mi ya? Göbek yakma garantili.
<laughs>
Atlayacak mısın abi?
Biraz dinleneyim.
Hep atlıyorsun galiba abi.
Abinin bir atlayışı vardı.
Çok iyi ya. Gençlikte özel olarak uğraştığın bir şey var mı?
Çekemedim onu, şimdi çekeceğim.
Efendim?
Saat.
Çok iyi abi. Allah tebrikler ya. Sen balıklama atlayışı gör.
Ben buradan da atlıyorum da.
Şeyden en yüksekten mi? 20'den? Çok iyi abi.
O 20'ye
Benim bilek kırık olduğu için biraz.
Geçmiş olsun.
Abi peki şey yapabilir miyim?
<laughs> bir de <laughs> böyle yapıyorum, direkt atlıyor.
Atlarken çanta unutmuyor.
Sana.
Sen çık. Geliyor mu? Evet. Ama çivi geleceğim. Yandı bu arada. Ayak yandı.
Vallahi küçücük çocuklar burada.
Orada var mı abi?
Yok
Yok yok, devam et.
Yok geç.
yok geçti.
Yandın öyle. Çıksın ben gideyim.
Ne güzel çivileme girdi.
Böyle çıp diye.
Çıksın ben.
<laughs> Atla. Yeah.
Gördün mü? Biliyor atla.
Harika ya.
Sen mi atlıyorsun?
Oh. Çok iyi. <laughs> Güzeldi. Abi çok iyi ya. Ben de böyle yaşlanmak istiyorum kesinlikle yani.
Harbi iyi atlıyor. <laughs> Harbi iyi atlıyor.
Abi şimdi senden geliyoruz hadi herkes atlarsam atlayacağım.
Evet. Önce sen atla ama. Benim korkum geçsin.
Hadi gir abi.
<laughs> Benim korkum geçsin diye.
Evet.
Hadi.
Gel sen. Göbek yak. <laughs>
Oy.
<laughs> Yandı mı?
Ayak çık.
Yeah. Olay bu işte. Şu keyif yani. Bak bir şöyle olamadık ya. <laughs> Atladığımız yer şunun arkasında. Bir ihtimal acaba buralardan.
Bulabilir miyiz dedik de.
Evet, yokladık. Hani buranın yüksekliği aslında tatlı fakat <laughs> bir sıkıntı var yani.
<laughs> Yani burada atlarsak büyük ihtimalle yani bir kere atlarız.
Su yok. <laughs> Çok yani sen buradan atla, ben kemik seslerini duyarım yani. Ayrıldık o taraftan. Zaten biz gidince herkes atlamayı bıraktı.
<laughs> Aldılar direkt.
<laughs> Bir sürü sorular falan filan.
Abi sen Kartal Kayalarından atladın mı?
Biraz lokallerden bilgiler aldık falan filan. Şimdi etrafı geziniyoruz. Da yani şu su çok güzel gözüküyor fakat inanılmaz kaygan bir yosun yapısına sahip olduğu için içine girmeyeceğim.
Büyük ihtimalle <laughs> girersek tepe takla kalırız.
Aynen bastığım an kayarım büyük ihtimalle. Ya böyle yerlerde büyüyen çocuklara bayılıyorum ben. Baksana çocuk 8-9 yaşında şu 3-4 metreden tertemiz balıklama atlıyor.
Bak gerçekten bacağım kadar yok çocuk ama çocuk benden daha cesaretli olduğuna adım gibi eminim yani.
Ya normal full böyle şehirde büyüyen insanların bazıları mesela yüzme bile hani çok güvenemiyor, edemiyor. Ama böyle yerlerde büyüyen çocuklar yani yüzmeyi zaten içinden geçmiş, yüksekten böyle ne bileyim işte bana bakarak atlayan falan var havada, böyle çocuk poz veriyor suya düşmeden önce. Bir de diğer dayı da 77 yaşındaymış adam.
Sat.
Eski satmış, 77 yaşında balıklama falan atladı oradan yani.
Aynen eski sat.
Çok güzel böyle şeyler görmek. Bu arada buranın taşların formu inanılmaz güzel. Sanki şey yani beton dökmüşler gibi her yer.
Böyle cilalı gibi.
Evet. Bayağı çıplak ayakla bile çoğu yeri gezip basabiliyorsun. Bu da şeyden kaynaklı. Şimdi mesela biz adada atlıyoruz vesaire de bizim oradaki kayalar sürekli bıçak gibi böyle. Ayağını kesiyor, atlayacak yerler düz değil. Burada hani çok yüksek olmasa da
Rampa gibi olmuş burası.
o 3 metre atlanacak yer inanılmaz güzel. Yani maksimum 4 metredir herhalde orası. Ama koşup bir taklaya girebiliyorsun.
O da belli koşullarda belli hareketleri denemek, çalışmak için çok güzel bir yükseklik. O yüzden buraya tatlı bir puan veriyorum ben. Özellikle yeni başlamak isteyenler için suya atlamaları çok...
Hem suyu hem de atlama yeri olarak gerçekten yeni başlayan ideal.
Evet. Suyu derin, tırmanış yeri kolay. Ki bunlar hani böyle ciddi önemli şeyler. Çünkü bazı yerlerden atlayacağın yere tırmanamıyorsun. Tırmansan inemiyorsun, atlamak zorunda kalıyorsun.
<laughs> Atlarsan çıkamıyorsun.
Atlarsan çıkamıyorsun. Atladığın yer derin olmayabiliyor. Dibe çarpabiliyorsun falan böyle. Biz antin kuntin her yerden atladığımız için başka insanları da düşünürken bu tarz şeyler önemli oluyor.
Bir de lokasyon olarak ulaşması da kolay.
Evet, arabayla bayağı dibine girdik ve öyle hani dağ yolu, arabanın altını sürttük vurduk yoluyla falan da gelmedik.
Mesela biz Şile'ye gittiğimizde hatırlıyor musun? Orası böyle bildiğin arabayı bir yere bırak, dümdüz yürü.
Dümdüz de değil de.
Ay işte dümdüz yürüden kastım hani yürü, sürekli yürü.
Evet.
Dağa çık, taş çık.
Aynen, bir de orası hani buraya pembe kayalıklar yazdık ve direkt bulduk.
Evet.
Orası bulabileceğim bir yer de değil.
Orayı kendin araştırman lazım.
Oh, çocuklar atlıyor hala balıklama. O bizim 77 yaşındaki dayı atlıyor. Abi koşarak atlıyor ya bir de, o beni çok etkiliyor. Hani ben ucuna geçip atlamak değil. 77 yaşında bir insanın koşması beni ayrı bir etkiliyor.
Bir de üstüne atlıyor.
O suya balıklama atlaması ayrı etkiliyor.
<laughs>
Çok iyi ya. Adam telefonundan işte bana diğer atlanacak yerleri gösterdi. İyi ya, herkes çok yardımcı olmaya çalıştı. Çok tatlı, keyifliydi yani buradaki insanları da görmek. Ama artık başka yerlere doğru bir yol alırız.
Bak buranın kayaları gerçekten pembe. Hani bazı yerler var böyle adını verirsin ama yani orası orası değildir ya. Burası tam orası. Pembe kayalıklar demişler, bir geliyorsun her yer pembe.
Evet, bazı bölgeleri gerçekten pembe yani buranın. Pembe kayalardan çıktık. Kartal kayalara doğru. Ne, Kartal kayalık mı?
Kartal kayalık.
Oh. Oraya doğru gidiyoruz. Umarım buluruz. Bir kapı varsa kesinlikle doğru yerdeyiz. <laughs> İstasyonumuz. Oğlum bu nasıl bir kalabalık? Millet yaşıyor ya. Patlıyorlar. Abi işte olay budur. <laughs> Oha, tırmanışa bak oğlum.
Tırsın kardeşim yani. Olamaz mı? İnsanlık hali. Ay atlamak değil, oraya çıkmak bir meziyet.
Evet bayağı şey.
Tırmanarak çıktı yani.
Ben de dizim için şu an bir düşündüm acaba tırmanırken rahat eder miyim diye. Şuradan tatlı tatlı atlanacak yerler de var. Oğlum bu arada çok güzel gözüküyormuş burası ya.
Şurada mağara gibi bir yer mi var? Ben mi yanlış?
Biraz mağaramsı bir şey var evet.
Bayağı bildiğin tırmanıyor yani.
Allah millet çatır çatır tırmanıyor buraya. Buranın her yerinden atlanacak bir sürü mesafe var gibi. Millet tırmanıyor. Aha gainer attı lan çocuk. Oğlum burası bir videoya sıkıştırılmaz. Buraya gelip böyle sabahtan akşama her yerine tırmanıp bakıp her yerinden atlamalık.
Şurada buraya az önce gördük zaten. Eleman böyle bildiğin dimdik yere tırmanıyordu.
Çok güzel. Gerçekten ben Kartalkaya şeylerini gördüğümde sadece şu taşı çekiliyor. Veya fotoğraftan da çok anlamıyorsun ya. Ben sadece şurası olarak düşünüyordum. Burası falan da ayrı keyifli duruyor. Şu yukarı çadır atmışlar. Buraya kesinlikle özel bir gün ayırıp çantaları falan birilerine bırakabileceğimiz şekilde gelmemiz lazım. Şu an arabayı bayağı uzağa bıraktık. Çantalar var. İkimiz suya atlasak çantaları da tabii ki boşta tutmayı çok istemiyoruz. O yüzden belki işte şu ufak alçak yerlerde böyle bir atlama pratiği bir şeyler yaparım. Bir ben atlayayım sonra çantaları bırakayım sen atla falan.
<laughs> Sıra sıra. Ya
Burayı bu yazın şeyi olsun, sözü olsun. Umarım hiçbir sağlıklı problem olmazsa.
buraya Barış'ı getireceğim.
Buraya direkt sağlam bir, ama yani istiyorum ki güzel bir ekiple gelelim.
Getireceğim. Buraya geleceğiz.
Oğlum buradaki insanlarla da aslında geldik. Biri back atıyor, biri gainer atıyor.
<laughs>
İki tane öyle çok güzel arkadaş gördüm yani. Konuşma fırsatım olmadı da onlarla. Yerlileri de güzel yani buranın o zaman. Bayağı hareket yapabiliyorlar. Böyle bir buranın yerlileriyle de aslında bir atlama yarışı, event falan çok güzel olur yani.
Bak bu iyi olur bak.
Tabii beni geçerler yani oğlum. Adam ta nereden gainer attı, çok iyiydi ya. Güzel. O yüzden buraya sonra gelip gerçekten daha düzgün ciddi bir video çekmeye, atlamaya geleceğiz. Şimdi bir tadımlık alalım. Bakalım. Çok iyi oğlum, çok güzel salıyor.
<laughs> Adam bu arada bayağı atlıyor yani.
Tam olması gerektiği gibi salıyor yani.
O zaman Barış'ı gazladım. Şu uca geçer çekerim.
Okey.
Barış'ı yolladım. Benim oraya çıkmak yemedi.
Biraz çıktı galiba kendini.
Şimdi aşağıdan bakmakla yukarıdan bakmak farklı şeyler ya. Yukarıdan bakınca dedim ki şimdi ben ameliyat olalı bu kadar yüksekten atlamadım diye bir düşündüm. Nasıl yaparsam ineyim hani dizime ağır gelecek diye bir korktum.
Biraz da zaten şey oldu. Hafif bir böyle bir ödem var yani. Ağrısı biraz var da.
En yukarı değil, birazcık daha aşağıdan atlasan daha oralar çok iyiydi.
Evet ya bugün atladığımız yerler de bile dizimde biraz böyle bir hani hafif şey işte biraz yük hissediyordum. Tatlıydı. Burası ağır ama direkt. Şu an dizime henüz değil yani. Şimdi şöyle, su ne olursa olsun zaten yükseklik arttıkça bir şey yoğunluğu darbesi artmaya başlıyor.
Beton etkisi dediğimiz şey.
Normalde işte sağlıklıyken zaten buradan atladığını düşünürsen şimdi sağlıksız durumda atlayınca, çünkü ben hala da normal parkur yapmıyorum veya daha ters takla betonda denemedim.
Ya aslında
Daha yüksekten atlamadım. Koşarken bile çekiniyorum dışarıda ya. Daha o bu <laughs> yükseklikte biraz erkenmiş. Şey değil.
ya normalde sağlıklı insanların da buradan atlaması çok mantıklı değil ama.
Zaten hiç öyle bir şey önermiyoruz ama böyle yapanlara da saygımız sonsuz yani.
<laughs> Aynen. Ya burası bir yatırım kanalı değildi. <laughs>
Evet, her türlü bunların sağlık riski tabii ki var. Kendinizi bilerek hareket edeceksiniz. Ben kendimi bilemediğim için orada çok düşündüm. Nasıl inersem ineyim dizime gelecek yükü hayal ettim yani. Ya bir de o kadar çıkmışken insan hani bir atlamak istedi yani de. Güzel. Bu şey yazın başlangıcı ama şu an belli bir süre daha alçaklardan taklaları temize çekerim.
Daha böyle 10 metreye kadar.
Maksimum 10 metreye kadar. 8 falan tadında yani bence. Ondan sonra kontrol ve diz rahatladıkça yükseklere tekrar çıkarız. Ama artık yani bundan daha da yüksekte pek atlamayı artık gerek yok bana ya. Yeter yani.
Evet abi.
Selamlar. İsim nedir?
Ahmet Kerem abi.
Ahmet Kerem.
Ahmet güzel atlıyor ama.
Çok iyi atlıyor. Aşağıdayken ben o burada tribe girmişim, yukarıda düşünüyorum dedi. Atlasam seni gaza getireyim mi abi? Instagram'dan etiketler misin?
<laughs>
Instagram'dan şimdi etiketleriz onu, bir yaparız.
Eyvallah abi. Abi poz verelim mi?